Herkese merhaba, mutlu günler sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, Merkez Bankası'nın e, politika faizi kararını bekliyorduk. Aslında piyasa beklentilerine paralel olarak yüzde elli seviyesinde sabit bıraktı. Bunun dışında da konuşulacak pek çok konumuz var. Çok kıymetli bir konuğum var. Ekranda görüyorsunuz. Aslında bir haftadır e, attığı tweetleri bile konuştuğumuz bir isim Profesör Doktor Şenol Babuşcu bizimle birlikte. Merhaba hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Ebru Hanım. Teşekkür ederim.
Evet hocam, aslında gerçekten attığınız tweetler böyle her yerde haber oluyor, gazetelerde, televizyonlarda günlerce konuşuluyor. Asıl muhatabını bulmuşken size onları da soracağım ama dilerseniz öncelikle bu politika faiziyle başlayalım. Sabit bıraktılar. Aslında Merkez Bankası Başkanı'yla Mehmet Şimşek Amerika'daydı. Oradan böyle ara ara açıklamalar geldi ki Bloomberg Amerika'ya bir açıklama yapmıştı Merkez Bankası Başkanı. Orada aslında bekleniyordu sabit bırakılacağı. Peki sabit bırakıldı. Ne diyeceksiniz? Bundan sonra piyasaları nasıl etkiler, bir etkisi olur mu? Enflasyonu nasıl etkileyecek? Sizden dinlemek isteriz. Buyurun lütfen.
Aslında Amerika'daki e, Sayın Mehmet Şimşek ile Sayın Fatih Karahan e, karar vermiyorlar. Burada e, sorulması gereken kişi e, burada ona sorup karar vermişlerdir.
Doğru.
E, sabit kaldı. Yani tüm e, ekonomistler hemen hemen e, pas geçeceğini, yüzde ellide sabit kalacağını e, tahmin etmişlerdi. Ben de aynı şekilde tahmin ettim ve beklendiği gibi e, faiz sabit kaldı. E, bununla piyasalar zaten son bir aydır, geçen toplantıdan bugüne kadar sakindi. Döviz piyasası sakindi. Dolar kurunda bir e, sıçrama yoktu. E, faiz piyasaları sakindi. Herhangi bir yükseliş düşüş yoktu. E, bu piyasaların sakinliğine de bağlı olarak Merkez Bankası e, faizi sabit tuttu. E, en azından bir müddet daha sabit tutmaya devam edecek, izlemeye devam edecek piyasaları. Yalnız e, Merkez Bankası'nın raporunda, açıklamasında birkaç tane dikkat çeken nokta var ama en dikkat çeken noktadan bahsedeceğim. Enflasyonun Mart ayında tahmin edilenin üzerinde geldiğini, yani tahminlerinin üzerinde çıktığını söyledi, yazdı, yazdılar. Bu önemli, evet. Mart ayı enflasyonu gerek Merkez Bankası'nın gerekse bizlerin tahmininin üzerinde. Bizler de gerçi bekliyorduk yüksek çıkacağını. Ee, ama Merkez Bankası beklemiyormuş. Beklediği hesap kitap yaptı. Enflasyon rakamının üzerinde geldi. Normaldir gelmesi de. Neden normaldir? Mehmet Şimşek göreve dört Haziran iki bin yirmi üçte başladı.
Şöyle bir baktığımızda on bir ay olmuş. Tam on bir ay olmuş.
Evet.
Bugün yirmi beş Nisan, on bir ay olmuş. on bir ayda faiz düşürme dışında, pardon, faiz yükseltme dışında ne yaptı Mehmet Şimşek? Seyretti. Seyrediyor. Enflasyon düşürme bir tane araçla olmaz.
Hı hı.
Yani faizi arttırarak enflasyonu sadece faiz arttırarak düşüremezsiniz. Tabii ki faiz artacak. Faiz arttırarak enflasyonu düşürmeye çalışacaksınız ama iki tane politika var enflasyonu düşürmede. Bir para politikası, iki maliye politikası. Para politikasında dört beş tane araç var. Bunlardan bir tanesi de faiz. Siz sadece faizi kullanıp, faizi yükseltip kalan üç dört aracı kullanmadığınız takdirde faiz artırmakla enflasyon düşmez. Düşmediğini gördük. on bir ayda gördük. Nasıl düşmedi diyorsunuz? Mehmet Şimşek'in görev başladığı tarihte enflasyon yüzde otuz sekizdi.
Evet. Bugünden daha kötü.
Bugün enflasyon yüzde yetmişin üstünde. Yok, daha iki ay daha düşmeyecek. Mayıs Haziran ayında da düşmeyecek. Yani on bir ay düşmedi. on üçüncü ay sonuna kadar düşmeyecek. iki ay daha düşmeyecek. Neymiş Temmuz ayından sonra düşecek? Doğru, Temmuz ayından sonra düşecek. Mehmet Şimşek mi düşürdü, düşürecek Temmuz ayından sonra veya Mehmet Şimşek'in on üç aydır aldığı kararlar mı enflasyonu düşürecek? Hayır. Baz etkisi düşürecek.
Evet.
Mehmet Şimşek'in aldığı kararların enflasyonun düşmesi konusunda bir etkisi on bir aydır olmadı. iki ay daha olmayacak. Sonrasında da olmayacak. Bir üç dört ay daha. Peki Mehmet Şimşek yalnız mı yap-, yanlış mı yaptı? Yanlış mı yapıyor? Hayır, daha önceki yayınlarda da söyledim. Doğru yapıyor. Doğru, doğru yaptı. Rasyonel ekonomi politikası uyguluyor. Peki doğru yapıyorsa neden düşmüyor? Eksik yapıyor.
Yeterli değil.
Yeterli değil. Para politikasının diğer üç dört aracında kullanması lazım. Ha, çok önemlisi de maliye politikasının tümüyle kullanılması lazım. Maliye politikası dediğimiz bütçe gelirleri artacak, bütçe giderleri azalacak, bütçe geliri bütçe gideri arasındaki fark olan bütçe açığı azaltılacak. Nerede? on bir aydır maliye politikasında ne yapıldı? Hiçbir şey. Saray harcamaları devam ediyor. Bakanlıklar harcamaları devam ediyor. Kamu kurumları araç alımlarına, şunlara, bunlara harcamaya devam ediyorlar. E şey hocam, seçim vardı. Giderleri kısamazlardı. Gelirleri artıramazlardı. Maliye politikası tam uygulanamazdı. dokuz aydır rolantide gittiler.
Evet.
Bundan sonra seçimden sonra uygulayacaklar. Derseniz bana şunu derim. Seçim geçeli yirmi beş gün oldu. yirmi beş gündür ne yaptılar?
Görünen bir şey yok. Evet, haklısınız.
Seyrediyorlar. Sadece seyrediyorlar. Seyrediyorlar. Bol bol konuşuyorlar. Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Sayın Hazine ve Ekonomi Bakanı, Hazine ve Maliye Bakanı, Sayın Merkez Bankası Başkanı her gün çıkıp halkı enflasyonun altında ezdirmeyeceğiz.
Evet. Evet. Kamuda, kamuda tasarrufa da gideceğiz demeye başladılar ama hocam Cumhurbaşkanı da çıkıp açıklama yaptı.
Kesinlikle her gün açıklama yapıyorlar. Her gün.
Evet.
Ama e, halkı enflasyonun altında ezdirmeyeceğiz. Halk zaten enflasyonun altında ezilmiş vaziyette. Nereye ezdirmiyorsunuz? Ezdirmemek için ne yapıyorsunuz on bir aydır? Öncesini söylemiyorum. Öncesi iki yıl NAS dönemi. O ayrı bir dert. on bir aydır ne yaptınız? Hadi bunu geçtim, yirmi beş gündür ne yaptınız?
Evet. Ama hocam şey metinde de galiba değişmeyen tek şey var. O da enflasyonun orta vadede yüzde beş hedefine ulaştıracak parasal ve finansal koşulları sağlayacak şekilde belirlenecektir diyor. O orta vadede enflasyonun yüzde beşinden asla vazgeçmiyorlar.
Benim tanımım orta vade dediğimiz üç beş yıl arasıdır. üç yıldır, dört yıldır, beş yıldır. Orta vadede enflasyon yüzde beşe inmesi hayal. Orta vadeyi on yıl kabul ediyorlarsa doğru. on yıl sonra belki düşer. O da belki. O da belki.
Evet.
Enflasyon seyretmekle, her gün konuşup enflasyonun altında halkı ezdirmeyeceğiz demekle düşmüyor. Başta sarayın harcamaları olmak üzere bakanların harcamalarını, kamu kurumlarının harcamalarını kontrol altına alacaksınız.
Evet.
Ondan sonra enflasyon düşecek. Yok bu.
Evet.
on bir ay yapmadınız. Son yirmi beş gün neden yapmadınız? Şunu beklerdim ben. otuz bir Mart seçim var. bir Nisan günkü resmi gazetede on, yirmi, otuz tane enflasyon düşürücü kararlar zincirinin alın yazmasını beklerdim. bir Nisan günkü resmi gazete üç yüz sayfa çıkmalıydı. Böyle halk ezilmeye devam ediyor. Ama lafla peynir gemisi yürümez. Enflasyon düşmüyor, düşmeyecek. otuz altı hedefi tutmayacak. Enflasyon yüzde elli üzerinde gelecek. Bu sadece benim tahminim değil. Tüm ekonomistler,
Evet.
tüm yabancı kuruluşlar şu an enflasyon kırk beş kırk dokuz arası bekliyor.
Evet.
kırk beşin altında bekleyen yok. Ben elli ve üzerinde olacağını düşünüyorum. Bundan sonraki süreçte aynı şekilde seyretmeye devam ederlerse yüzde ellinin üstünde iki bin yirmi dört enflasyonu,
Evet.
iki bin yirmi beş enflasyonu ise yüzde otuz altı bile o-, olamaz. Yani iki bin yirmi beş yılında bile yüzde otuz altıya düşüremezler enflasyonu bu şekilde giderse.
Evet hocam. Peki, e, halk ezilmeye devam edecek dediniz. Geçtiğimiz günlerde de bir tweet attınız. E, hemen hemen her yayın yaptığım ekonomistte de e, bunu sordum sizin tweetinizi. Şöyle diyorsunuz, e, ekonomi yönetimi seçim sonrasına bıraktığı vergi ve zamları yılın ilk altı ayı enflasyonu yüksek çıkmasın diye bir Temmuz'dan itibaren yapmayı planlıyor. İlk altı ay enflasyonu düşük çıksın diye. Tabii bunun da amacı e, hem e, asgari e, hem emekli maaşları hem de memur maaşlarına yapılacak zam oranını belirlemek, değil mi hocam? Biraz da bunu anlatır mısınız bize? bir Temmuz'dan sonra başımıza neler gelecek?
Ebru Hanım, enerji fiyatları başta olmak üzere. Yani doğalgaz ve elektrik fiyatları. BOTAŞ'ın zararı otuz milyar T L geçmiş vaziyette.
Evet.
Aylık iki milyar T L BOTAŞ zarar ediyor şu an. Bunun devlet tarafından karşılanması, hazine tarafından ödenmesi imkansız hale geliyor. Zam yapmak zorundalar. Fakat zam şuradan iki ay kaldı Temmuz ayına. altı ayda bir memur ve emekli maaşlarına zam oluyor. Mayıs, Haziran enflasyonlarının çok yüksek çıksın istemiyorlar.
Hı hı.
Çok yüksek çıkarsa memur maaş zammı ve emekli maaş zammı yüksek olacak. Bu da sıkıntı, bütçe açığı. Onun için Mayıs, Haziran aylarında enerji başta olmak üzere kamu hizmetlerine, kamunun sunduğu hizmetlere zam yapmıyorlar veyahut da sınırlı yapıp Temmuz sonrasına bırakıyorlar. Temmuz Aralık döneminde, altı aylık dönemde yapacaklar. Bunu açıkça bu şekilde söylemese de şu şekilde söyledi Enerji Bakanı. Mayıs Haziran aylarında doğalgaz ve elektriğe zam yapmayacağız dedi. Ne bekliyorsunuz zam için? Temmuz'da niye yapıyorsunuz? Mayıs Haziran'da yapmayacaksınız da. Temmuz'da da yapmayın. Ağustos'ta da yapmayın. Eylül'de de yapmayın.
Değil mi?
Mayıs Haziran'da ihtiyaç yoksa yılın ikinci yarısında neden ihtiyaç var? Onun için ilk altı ay enflasyonun düşük çıkması memur ve emekli maaşları için önemli, ondan yapıyorlar. Bir de yapılması gereken zamların bir bölümünü de hemen Nisan ayında, Mayıs ayında yapmaktansa yayıyorlar.
sekiz aya, önümüzdeki sekiz aya. Böylece Temmuz'da baz etkisi nedeniyle de enflasyon aşağıya doğru trend göstermeye başlayacak. Vatandaş da enflasyonun düşeceğine inansın istiyorlar. altı aydır seçimden önce yaptığımız yayınlarda en çok vurguladığım şuydu. Hatırlar mısınız?
Evet.
Enflasyonun düşmesi için önce halkın güvenmesi lazım.
Evet hocam.
Önce enflasyonun düşeceğine halkın inanması lazım. Halkı enflasyonun düşeceğine inandıramazsanız enflasyon düşmez. Bunu defalarca
Yerel halkı inandırmaya çalışıyorlar ama hocam.
öyle lafla inandıramazsınız. İcraatla inandırmanız lazım. Daha önceki yayınlara Ebru Hanım, zamanınız olursa bakın o bölümü yayınlayın. Mümkünse.
Alalım orayı. Tamam hocam, tabii ki.
Yani şunu söyledik. altı aydır vurguluyoruz. Enflasyonun düşeceğine halk inanmazsa enflasyon düşmez. Ekonomi yönetimine halk güvenmezse enflasyon düşmez. Onun için halkı enflasyonun düşeceğine inandırmanız lazım ve güven sağlamanız lazım. Bizim altı aydır bir yıldır söylediğimizi <clears throat> kusura bakmayın sesim çok kötü. Bugün yayın, çok fazla yayında buldum, çok konuştum.
Estağfurullah.
Biraz yüksek sesle sinirleniyorum, o şekilde konuşuyorum ondan dolayı. Halka inandıramadığınız takdirde enflasyon düşmez.
Evet. Ama işte yani bizim inanmamız için de e, önümüze maalesef e, doğru şeyler sunulmuyor. O yüzden biz de inanmamaya devam edeceğiz gibi geliyor vatandaş olarak. Peki hocam çok e, gerçekten bu kadar yoğunken bize vakit ayırdınız. Ben çok teşekkür ediyorum size. Sizi daha sık görmek isteriz ekranlarımızda. Çok sağ olun. En kısa zamanda görüşmek üzere diyorum.
Tabii ki her zaman görüşürüz. Ben de isterim. İyi günler diliyorum.
Tamam hocam, hoşça kalın.